Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü inceleyeceğim araç şirket speklerin göz bebeği Renault Clio 4 1.5 Joy paket aracımız. Bu araç 1.5 turbo dizel bir motora sahip ve bu motor 75 beygirlik güç 200 Nm tork üretiyor. Aracın boş ağırlığı ise 1150 kilo. Hemen aracın dış incelemesinden sizlere bahsedeyim. Kaput kısmı gerçekten çok uzun ve ortaya doğru şişirilmiş bir tasarımı var. Gayet güzel duruyor bence. Onun dışında ikili halojen far gruplarımız var. Ve bu araç makyajsız kasa olduğu için gündüz ledlerimiz panjur kısmında yer alıyor. Ve araç joy paket olduğundan dolayı sadece sis farlarımızın yuvaları var ancak içleri dolu değil. Aracın yan tarafına gelecek olursak lastik ebatlarımız 185 65 15 ve onun dışında bir diğer detay ise bu araçların arka kapılarının kelebek camlarının orada olması. Bu gerçekten çok sportif bir görüntü sağlıyor. Aracın arka tarafına gelecek olursak bizleri büyük bir Clio yazısı ve amblemi karşılıyor. Bunun dışında iki parça halinde halojen stoplarımız konumlandırılmış ve de camında da ufak bir silecek mevcut. Bagajımıza gelecek olursak B sınıfı için gayet yeterli bir bagaj hacmi var. Benim çok hoşuma gitti ve bagaj sadece dış kısımdaki tuştan açılıyor. İçeriden herhangi bir tuşla açılmıyor. Arka kapının kapı hissiyatlarına gelecek olursak B sınıfındaki bir otomobile gerçekten çok iyi ve tok. Ben çok beğendim. Kapıların malzeme kalitelerine gelecek olursak üst taraf sert ve dayanıklı bir plastik, zaten ekonomik bir araç olduğu için. Orta kısmına indiğimizde ise burada yumuşak bir kaplama var. Bu da yine gayet güzel hissettiriyor aracı. Burada bir krom kaput açma kolumuz var ve aracımız joy paket olduğu için burada da manuel bir cam açma kolumuz var. Ön kapının kapı hissiyatlarına gelecek olursak yine arka kapı gibi gayet güzel. B sınıfına göre yeterli toklukta. Ön kapının malzeme kalitesi yine arkadakiyle aynı. Üst tarafımız sert ve dayanıklı bir malzemeden yapılmış. Orta kısmına indiğimiz ise yine yumuşak bir malzemeyle kaplanmış. Burada ise yine krom bir kapı açma kolumuz var. Burada da bir saklama alanımız var. B sınıfındaki bir otomobile göre gayet yeterli. Yani 2 adet pet şişemiz çok rahat bir şekilde sığabilir. Aracımızın iç kısmına geçtiğimizde ise aracımızda ön iki cam otomatik ve burada elektrikli aynalarımızın ayarı yer alıyor. Burada bir klima mazgalı, burada bir far yükseklik ayarı ve burada da iç aydınlatmaların şiddetini ayarlayan bir tuş yer alıyor. Burada far kumandalarımız, burada silecek kumandalarımız. Aracımızın ön konsoluna gelecek olursak konsolun malzeme kalitesi gerçekten çok güzel. Yani bu araca göre, B sınıfındaki bir araca göre gayet yumuşak yapılmış. Ben çok beğendim ve gayet derin bir konsol var. Çok derin, çok uzun bir konsol. Bununla birlikte aracımızın direksiyonu gerçekten ele oturuşu çok güzel, çok etli, çok yumuşak bir direksiyon hissiyatı var araçta. Ben direksiyon kısmını çok beğeniyorum. Aracın orta kısmına gelecek olursak dörtlü flaşörlerimiz burada. Kapı kilitlerimizin tuşu burada. Burada AUX ve USB destekli bir teybimiz var ve bu teyp aynı zamanda Bluetooth özelliği var. Burada ikili klima mazgallarımız, aşağı kısmında ise aracımızın analog klima butonları bulunuyor. Bununla birlikte aracımızda Start Stop özelliği var. Kartlı bir sistem. Burada Start Stop tuşunu görüyorsunuz. Aşağı kısımda bir adet çakmaklık var. Aracımızın vitesine gelecek olursak vites topuzu gerçekten çok güzel ve geçişleri de mükemmel. Zaten bunu test sürüşünde bahsedeceğiz. Aracın vitesinde hiçbir boşluk yok. Ben çok beğendim. Burada bir adet el frenimiz. Burada bir ışığımız var. Araç içi aydınlatmamız. Onun altında da Bluetooth'un desteklediği bir hoparlörümüz var.
Arkadaşlar şu an Clio 4 aracımızın içindeyiz. Araç ile ilk izlenimim direksiyonu gerçekten çok yumuşak. Elektrik destekli bir direksiyon zaten. Yani pamuk gibi aşırı güzel. Şehir içinde aşırı zevkli bir haz verir insana. Size bunu söyleyebilirim. Şu an bulunduğumuz güzergah Bursa Çevre Yolu güzergahı. Her zamanki güzergahını biliyorsunuz zaten. Daha önce Accent ve Clio 2 ile dolaşmıştık bu güzergahı. İlk baş aracın oturma pozisyonundan bahsedeyim size. Aracın konsolu gerçekten çok uzun. Yani ben uzun konsolu ve yüksek göğüs konsolu her zaman çok sevmişimdir. Bunu zaten her videomda söylüyorum. Oturma pozisyonu olarak da gayet güzelseniz ne yüksekte ne alçakta bu sizi gayet güzel hissettiriyor ve yola çok hakimsiniz. Bu konuda herhangi bir sorun yaşayacağınızı zannetmiyorum. Bahsetmek istediğim bir diğer detay aracın görüş açıları. Ön konsol bayağı uzun olduğu için tabi alt sütunlarınız da bununla birlikte uzuyor ve bu sizi biraz kör noktada bırakabiliyor. Buralarda kelebek camlar konumlandırılmış ancak yine de görüş açılarında özellikle şu kısımda yan tarafı görmekte biraz zorlanabiliyorsunuz. Onun dışında herhangi bir problem yok. Pek sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Bununla birlikte aracın koltuklarından bahsedeyim. Koltukların yapısı biraz yumuşak geldi bana ama yine de sizi kötü hissettirmiyor. Aksine konforlu hissettiriyor. Sadece birazcık baldır desteği yetersiz geldi bana. Birazcık baldırlarım boşta kalıyor. Tabii bu da zaten üretim amacı belli. Konfor arabası değil, maliyetten kısılarak yapılmış bir araç. Ekonomik bir araç. Bu yüzden bunlara pek takılmamak lazım ancak söylemek istedim.
Aracın süspansiyon sistemine gelecek olursak ben aracı çok yumuşak buldum. Yani sizi gayet konforlu hissettiriyor. Herhangi bir konforsuzluk hissi yaratmıyor. Ekonomik bir araç olmasına rağmen konfor bakımından size herhangi bir sorun yaşattığını zannetmem. O yüzden ben gayet beğendim. Tabii yumuşak süspansiyon her zaman bir dezavantajı vardır. Bu da nedir? Yol tutuşunu etkiler. Ancak bu aracın yol tutuşu da fena değil yani. B sınıfı bir otomobile göre gayet güzel. Çünkü bu aracın zaten güvenlikli bir araç kısmen. ESP'si, ASR'si, ABS'si her türlü boş paket olmasına rağmen bu tarz güvenlik önlemlerine sahip bir araç. Yol tutuşunda da herhangi bir sorun yaşayacağınızı zannetmiyorum. Bununla birlikte aracın yalıtımından biraz bahsedeyim. Yani şu an 4. viteste 60 km hızla 1500 devirde gidiyorum. Herhangi bir motor sesi duymuyorum. Bu bakımdan yalıtımı çok güzel. Herhangi bir rüzgar sesi kesinlikle duymuyorum. Yine rüzgar yalıtımı da çok güzel. Ancak bir tık yol sesi alıyorum. Bu da sanırım lastiklerin konumundan kaynaklı. Biraz lastiklerimizin ömrü gitmiş sanırım. Lastikler değiştirildiği zaman da bu ses düzelir gibime geliyor. Bilmiyorum, belki de aracın davlumbazı ile ilgili bir problemdir. Onu da söyleyeyim. Ve aracın performansı hakkında biraz konuşayım. Araç 1.5 dCi motor olarak adlandırılan 75 beygirlik bir ünite ve bu araç 200 Nm tork üretiyor ve boş ağırlığı ise bahsettiğim üzere 1150 kilo. Yani hafif bir araç. Size beygiri düşük gibi gelebilir ancak yani bu dCi motorları bilenler bilir. Gayet seri, pıtı pıtı, şehir içine uygun bir araba. Yani performans konusunda hiçbir problem yaşayacağınızı zannetmiyorum. Bu aracı bazıları yüklüyor. Hatta bu araç sahibi de yüklemek istiyor bu aracı ama yani bakalım neler olacak. İnşallah yüklenmiş halinde size performans olarak çekeriz. Ancak stok hali bile yani gerçekten yeterli bir araç. Tatminkar bir araç. Herhangi bir problem yaşayacağınızı kesinlikle zannetmiyorum. Benim de zaten severek kullandığım bir araç. Daha önce de kullanma fırsatım olmuştu bu aracı ve çeşitli envai çeşitlerine. O yüzden bu dCi motor sizde performans anlamında bir problem yaşatmaz. Belki yüklüyken size birkaç problem yaşatabilir. Onda da herhangi bir problem olacağını zannetmiyorum. Genel olarak performansı çok yeterli bir araç.
Arkadaşlar araç sahibi zaten benim arkadaşım. Zaten Instagram'dan takip edenler için arkadaşı etiketlerim. Clio hakkında bilgi almak isteyenler ondan alabilir. Yani konuşuyoruz. Zaten bu aracı biraz birkaç değişik modifikasyon yapmak istiyor arkadaşım. Benim de gerçekten çok merak ettiğim bir sonuç olacak. İnşallah onu da en kısa zamanda toparlarız ve onun da videosunu çekeriz. Zaten illa kayıtta görüyorsunuzdur. Yani buralara led şerit döşetmiş mavi detayında. Onlar çok hoşuma gitti. Ben en son gördüğümde aracı bu şekilde değildi. Yani benim inanılmaz hoşuma gitti. Yine aynı şekilde mavi ayak altı ledlere. Bunlar da yine aracı çok güzellik katmış. Yani bildiğiniz üzere şirket speklikten çıkmış zengin spek olmuş araba. Bir jant lastik oldu mu? Bir de ses sistemi. Tamam abi, daha ne olsun. Vites geçişleri çok güzel arkadaşlar. Yani debriyajı da lokum gibi. Gerçekten herhangi bir bakım yapılmadı bu arabaya. Yani arkadaşımla konuştuğum kadarıyla. Yani herhangi bir baskı balata değişimi falan olmadı ancak debriyajı gerçekten çok yumuşak. Vites geçişleri keza lokum gibi tabiri caizse. Yani gerçekten çok beğendim. Daha önce de kullandığımda zaten demiştim kendisine. Çok güzel, çok diri, çok etli araba diye.
Şu an en sert hali diyebilirim debriyaj için.
Valla.
Evet. Değiştirmediği için şu an sertliğini fark ediyorum. Fakat değiştirdiğim zaman o hafif sertlik de kalmayacak yani.
Doğrudur. Vites geçişleri olsun, debriyaj ayarı olsun çok güzel. Çok güzel kıvamında kavruyor araba. Yani benim çok hoşuma gitti. Zaten daha önce de demiştim bunu sana. Maşallah var arabanın. Arkadaşlar biraz bu aracın neden çok tercih edildiğini, neden çok tutulduğunu size bahsedeyim. Yani bu araç bildiğiniz üzere zaten üretim amacı tamamen ekonomik odaklı, az maliyetli bir araç olarak üretildi. Ve hitap ettiği kesimler de genelde biz gibi gençler ya da işte şirket araçları, filolar, kiralama şirketleri. Yani bu tarz yerlerde tercih edilen araçlar. Bunun sebebi de tabii ki ekonomik olması en başında. Yakıtının gerçekten az olması. Yani günümüz artan yakıt fiyatlarıyla ne kadar az yakabilir diyecek olursanız tabii ki haklısınız ama yine de artan yakıt fiyatlarına rağmen en az yakan araçların yine başında geliyor 1.5 dCi 75'lik motor. Bunun dışında bakım maliyetleri gerçekten çok ucuz. Yani gerçekten çok ekonomik bir araç. Benim de şahsi fikrim gerçekten beğendiğim bir araç. Dayı sen selektör yapıyorsun ama sinyalimizi verdik. Testteyiz dayı. Yoksa ne var dayı da? Peugeot mu var?
Bakayım. Evet.
Yine ailesinin aracı olarak Peugeot 307 var arkadaşlar. Gri renk 1.6 benzinli otomatik. İnşallah onun da en kısa müsait bir zamanında incelemesini ve testini yapacağız. Onu da çok merak ediyorum. Yani gerçekten o da çok diri bir araç. Daha önce kullanmadım onu ama görme fırsatım oldu. Gerçekten etli ve diri bir araç. Onu da çok incelemek istiyorum. Bakalım inşallah en kısa zamanda onu da inceleyeceğiz. Arkadaşlar Clio 4 videomuzun testinden bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Size aracın avantajlarından ve dezavantajlarından bahsettim. Genel olarak toparlayacak olursak Clio 4 gerçekten çok güzel bir araç. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.